Sıcaklık dağılışında etkili olan temel faktörler güneş ışığından geliş açısı, yükselti, karasallık, okyanus akıntıları ve hakim rüzgar yönüdür. Yukarıdaki haritada numaralandırılan noktalardan hangisi ikisi arasındaki sıcaklıkların farklı olması, güneş ışınlarının geliş açısının farklı olmasıyla ilgili değildir? Evet. Arkadaşlar bakın 4 numarayla 2 numara aynı enlemde olmasına rağmen burada sıcak su akıntıları etkili. Burada şu şekilde gösterelim. Burada soğuk su akıntıları etkili. Dolayısıyla ikisinin sıcaklıklarının farklı olması enlemden kaynaklanmıyor. 2 ve 4'ü işaretleyeceğiz. Cevap C seçeneği. Aşağıdaki haritada dünya indirgenmiş yıllık izoterm göstergeleri gösterilmiştir. Değerleri gösterilmiştir. Bu haritaya bakılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Evet, bakalım arkadaşlar. En sıcak yerler ekvator üzerindedir. Hayır arkadaşlar, en sıcak yerler ekvator üzerinde gözükmüyor. Buna ulaşılamaz. Dünyanın en soğuk yerleri kuzey yarımkürededir. Çünkü karalar oradadır. Yükselti de daha fazladır. Doğru. Güney Amerika'nın batısı Hindistan'dan daha soğuktur. Baktığımızda evet doğrudur. Sıcaklığı 30 santigrat dereceden fazla olan yerler vardır. Doğrudur arkadaşlar. İzotermlerin uzanışında sapmalar görülür. Göstermiştir zaten. Bu da doğrudur. Cevabımız A seçeneğidir. Araştırma gezisi için Ağrı Dağı'na tırmanan bir grup dağcı tırmanış boyunca aşağıdaki notları almış. Bu gözlemlerden, yani bu notlardan hangisi yükselti sıcaklık ilişkisinden kaynaklanan bir durum değildir? Yükselti sıcaklık ilişkisi. Nüfus sayısının azalması yukarılara doğru çıkıldıkça yükselti sıcaklık ilişkisi, yani sıcaklığın düşmesiyle ilgili. Bitki örtüsünün değişmesi, yine yapraklı türlere doğru değişmesi yine yükselti sıcaklık ilişkisiyle ilgili. Kar kalınlığının artması sıcaklığın düşmesiyle ilgili yükseldikçe. Toprak tiplerinin değişmesi yine sıcaklığın değişmesiyle alakalı arkadaşlar. Ama basınç değerlerinin yukarı doğru gidildikçe azalması yükselti sıcaklık ilişkisiyle ilgili bir durum kesinlikle değildir. Cevabımız E seçeneğidir. Selçuk Bey yaz mevsiminde Konya'da yaşıyor. Zamanını tarım faaliyetlerinde çalışarak geçiriyor. Kışın ise Antalya'daki evinde dinlenerek yazın yoğun geçen temposuna hazırlanıyor. Yaz aylarında Konya'da sıcaklık değerlerinin 42 dereceye kadar çıktığını, sonbaharla beraber ise hızla soğumaya başladığını görüyor ve 5-10 derecelere kadar indiğini gözlemliyor. Antalya'da ise kış sıcaklıklarının ortalamasının 10-15 santigrat derece civarında seyrettiğini, daha düşük değerlere çok az indiğini tespit ediyor. Konya'daki sıcaklık farkının fazla olmasında diyor enlem, karasallık, yükselti faktörlerinin hangilerine etkili olduğu söylenebilir. Konya'nın karasallığından kaynaklanıyor ve yükseltisinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Karasallık ve yükseltiden dolayı Konya'da sıcaklık farkları daha fazla. 2 ve 3'ü işaretleyeceğiz. Cevabımız E seçeneğidir. Yandaki grafikte iki merkezin yıllık sıcaklık değerleri gösterilmiştir. Bu merkezlerin Haziran ve Ocak aylarındaki sıcaklıklarının farklı olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, yaz ayları yani Temmuz ayı Kuzey Yarımküre için Temmuz-Ağustos aylarında kırmızıda mesela en yüksek sıcaklığa ulaşılıyor. Mavide en düşük sıcaklığa. Yani bunların yarım küreleri farklı. Çünkü Kuzey Yarımküre'de Temmuz ayında yaz mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanıyor. Bunun sebebi olarak hangisi gösterilebilir diyor. Yarımkürelerin farklı olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Dünya sıcaklık haritası incelendiğinde Avrupa kıtasının batı kesimlerinin kıtanın orta ve doğu kesimlerine oranla yıl boyu daha sıcak olduğu, yıl içinde sıcaklık farklarının az olduğu gözlemlenmektedir. Bu durumun nedeni araştırıldığında deniz kıyısında olmasının yanında yıl boyu nokta nokta sıcak su akıntısının etkili olduğunu görüyoruz. Buna göre yukarıdaki açıklamada noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Avrupa'nın batı kıyısından Gulf Stream sıcak su akıntısı geçer arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda indirgenmiş sıcaklıklara göre çizilen Türkiye'nin Temmuz ayı izoterm haritası verilmiştir. Yani bütün yükseltiler deniz seviyesine 0 metreye indirgenmiş arkadaşlar. Bu haritaya bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sıcaklık dağılışı enleme her bölgede uyum gösterir. Her bölgede uyum göstermez. Yükselti sıfıra indirilince bu sefer karasallık etkisi ortaya çıkar arkadaşlar. Yanlış. Yükselti etkisiyle en soğuk yerler Kuzeydoğu Anadolu'dur. Yükselti sıfır kabul edilmiş zaten. Yükselti yok arkadaşlar. O yüzden yanlış. Kıyı kesimlerin sıcaklığı iç kesimlerin her yerde daha azdır diyor. Hayır, her yerde daha az değildir. Yanlış. İç Anadolu'da sıcaklık değişimi Doğu Anadolu'dan daha azdır. Evet, bunu haritada da görüyoruz. Doğru olan bu arkadaşlar. Karadeniz kıyılarında yıllık sıcaklık farkı Ege'den azdır. Bu da yanlış bir bilgi. Cevap D seçeneği olacak arkadaşlar.
Yanda bir dağın izoips yöntemiyle çizilmiş haritası verilmiştir. Bu dağ ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar bu dağ güney yarımkürede bir dağdır. Ekvator buradan geçiyor. Bakın 22 derece güney, 23 derece güney. Aynı zamanda bu dağ arkadaşlar dönenceler arasındadır. Bakalım şimdi. Bir yıl içinde en fazla kuzey yamaç ısınır. Doğru, güney yarımküre için. Üçüncü noktanın sıcaklığı ikinci noktadan azdır. Doğru arkadaşlar, yükseltiden dolayı. Güneş ışınlarını birinci nokta her zaman daha büyük açıyla alır diyor. Hayır arkadaşlar, dönenceler arasındaki her yer için bu geçerlidir. O yüzden yanlış bir bilgi. 21 Aralık'ta dördüncü noktada gündüz süresi birinci noktadan fazladır. Evet, 21 Aralık'ta güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır ve kutuplara yakın olan yerin gündüz süresi daha fazladır. Doğru. Üçüncü nokta, ikinci ve üçüncü nokta arasındaki sıcaklık farkının nedeni yükseltidir. Evet, bu gözüküyor zaten arkadaşlar. Böylelikle cevabımız C seçeneğidir. Nurhan Hanım profesyonel bir dağcı ekibiyle Ağrı Dağı'na yapılan bir tırmanışa katılıyor. Yolculuğun başında oldukça iyi olan sıcaklık değerlerinin bir süre sonra eksi değerlere indiğini, geniş alanlar kaplayan ormanların yerini çayırların aldığını, bir süre sonra da bitki örtüsünün iyice cılızlaşıp yer yer karların araziyi kapladığını gösteriyor. Yani dağın zirvesine doğru çıkıldıkça sıcaklık değerlerinin düşmesine bağlı olarak değişimleri tespit etmiş arkadaşlar. Bu yolculukta sözü edilen değişikliklerin yaşanmasına yol açan temel etken aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Yükseltinin artmasına bağlı olarak sıcaklık da azalıyor. Dolayısıyla yükseltinin artmasıdır temel etken. Cevap B seçeneği. Dünya Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritasına göre dünyanın en soğuk yerleri Kanada, Sibirya ve Grönland'ın kuzeyi olarak tespit edilmektedir. Bu durum enlem, mevsim şartları, okyanus akıntıları etkenlerinin hangisiyle ilgilidir? Hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Bakalım. Birincisi enlemle ilgilidir. Ocak ayında kutuplara en yakın olan yerleri saymış zaten. Kanada, Sibirya, Grönland enlemin etkisidir. Diğeri de arkadaşlar mevsim şartları kış olduğundan dolayı zaten bundan kaynaklanıyor. Okyanus akıntılarının etkisi burada yoktur. 1 ve 2 işaretleyeceğiz. Cevap B seçeneğidir. Aşağıda bir tabloda 5 merkezin gerçek sıcaklıkları ile indirgenmiş sıcaklıkları verilmiş. Bu merkezlerden hangilerinin denizden yüksekliği birbirine eşittir diyor arkadaşlar.
Bakalım gerçek sıcaklıkla, evet. Arkadaşlar gerçek sıcaklık mesela 4'te 20 derece iken indirgenmiş sıcaklık 30 derece, yani 10 derece fark etmiş. 5'te bakın eksi 5 iken artı 5 olmuş, yine 10 derece fark etmiş. Yani aynı derece fark ettiğine göre bunların yükseltileri aynı demektir. Diğerlerinde bu aynı değerleri göremiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 4'ü ve 5'i işaretlememiz gerekiyor. Cevap E seçeneğidir.